Karaman'da motosiklet sürücüsünün ağır yaralandığı kaza kamerada. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da kontrolünü kaybettiği motosikletiyle kaldırıma çıkarak kafasını beton zemine vuran sürücü ağır yaralanırken, kaza anı kameraya yansıdı. Kaza, Larende Mahallesi Ahmet Öktem Caddesi üzerinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, yirmi dokuz yaşındaki Muhammet Veli E.'nin kullandığı yetmiş A B N yüz yirmi dokuz plakalı motosiklet seyir halindeyken bir anda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaldırıma çıkarak savruldu. Kazada kafasını asfalt zemine çarpan sürücü yaralandı. İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken, kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Ağır yaralanan sürücü olay yerine gelen ambulansla kaldırıldığı Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kaza sonrası yaralı motosiklet sürücüsünün yardımına koşan esnaf Şükrü Kılıç, kaza bir anda oldu. Kaldırıma çıkan sürücü demirlere çarpıp yola ters olarak yattı. Aşırı derecede kan kaybediyordu.
Olay
Elbiseyle hemen müdahale ettim ve on beş dakika tampon yaptım, ondan sonra yüz on iki ekipleri götürdüler, dedi.
yani benim
Kazadan sonra olay yeri inceleme ekibinin yaptığı incelemenin ardında motosiklet çekiciyle olay yerinden kaldırıldı. Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi yoğun bakım servisinde tedavisi devam eden sürücünün sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. ibrala nokta com haber sitesi olarak siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. ibrala nokta com olarak şimdiden çok teşekkür ederiz.